Evet arkadaşlar, yoğurt mayalayacağım. Sütümü kaynattım. Ilındı sütüm. Şimdi mayalayacağım. Hatta beraber mayalayalım. 2 kaşık yeterli oluyor. Yoğurdum koyudu. Çok az sütle açtım onu. Sıvı olunca daha güzel oluyor, tutuyor. Ondan sonra böyle kenarlarında hafifçe karıştırıyorum. Sonra bitiminde göstereceğim size tuttuğu zaman da. Evet arkadaşlar, böyle ben hep fırında mayalarım. Şimdi açıyorum. Sonra çıktığında da size göstereyim. Hiçbir şey yok üstünde de. Bakabilirsiniz. Şimdi mayaladım. Fırınım soğuk, sütüm çok az ılık. Evet arkadaşlar, yoğurdumu mayaladım dün. Hatta beraber baktınız. Bakın. Sallantı falan bile yok. Herkese böyle tavsiye ederim. Mayaladıktan sonra fırında bekliyorum 3-4 saat. Ondan sonra çıkarıp dolaba koyuyorum. Kapaklarını kapatmadan 1-2 saat dinlendikten sonra kapaklarını kapatıyorum. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.